Make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light, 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 light the shit up. Let's go. Yeah, I said I got this, I'm on it. Give me five years and I got what I wanted. I'ma go ahead and finish all that I started. I'ma go ahead and get it all uncharted. I can make this place go off.
Selamünaleyküm dostlar. Bugün Furkan'la birlikte mükemmel psikodelik bir P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Furkan adam vur onu. Bak silahı aldın elimden, onu vurman lazım.
Abi aşağı. Lan?
Lan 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 lan.
Oha.
Bunlar gidiyor. Vuramadın mı orayı?
Vurdum. Sonunda. Adam öyle bir kaçtı ki.
Aga be, adama yazık.
Öldürdüm ben bunu.
Tam sıkıntı yok, ben buraya oynadım.
Geleyim mi?
Gel gel. Burada çok adam var.
Geldim. Bekle beni bir saniye.
Oha, burada ne adam var kardeş.
Çıkalım mı yukarı?
Çık çık çık.
İki kişi var sanki. İki ya da üç.
üç üç.
Çık.
Sola girdim ben.
Gir.
Bu arada bende S K S var, yargı dağıtırım.
Oha. Aşağıda lan adam.
Aşağıda mı?
Vurdum birini. Lan onda. Abi bir tane daha geldi. Onda vurdum.
Lan mermim yok ki, vuramıyorum.
Vurdum vurdum. Bir tane daha var sanki ama.
Reload ederken mermim. Tam tam o da bana artık bir zahmet Furkan.
Abi gel al.
Yukarıda mı?
Bilmiyorum ki. Ama bunlar hareket etmiyor. Bence yok burada başkası.
He, bitti mi diyorsun?
Bence bitti. Ses de yok zaten. Gene de dikkat et yani, bir tık dikkatli ol.
Kaç ki?
Bende üç var. A var.
Tamam, sol sağ.
Üst. Vurdum. Oğlum direkt gitti ya lan.
Ya anasını avradını. Buraya da pusma be, biraz zevkli olsun video.
M dördü varmış. Koş gidelim.
<laughs> Nereye gidiyorsun acaba?
O okul yolu adam.
İşaret.
Bayıldı. O kulübenin orada da var, kahverengi kulübe.
Tamam. Aldım.
Oha, kimi vurdum oğlum ben oradaki?
Furkan sen ne yapıyorsun acaba?
Bilmiyorum, rastgele bir yere sıktım da adam öldü.
Tamam oyna benimle Furkan. Aa, arka arka arka.
Arka.
Nereden lan?
Abi ana bina, ana bina. Gel bana, ana binaya gidelim.
Tamam ben gidiyorum ana binaya.
Ben de gidiyorum. Rush rush rush.
Bombam varsa salla.
Var.
Salla ikinci kata, üçüncü kata. Bu arada adam var.
Çatı çatı. Çatıda var. Bekle beni.
Tamam. Gir. Bomba atabilirim.
Çok yedi. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Yediler, bayağı yediler. Sola gir.
Girdim sola. Soldakini vurdum. Abi bir tane daha var. Burada. Abi nasıl çaldın lan?
Tamam. <laughs> Vallahi Furkan.
Helal olsun, iyi çaldın.
S K S S K S bu arada.
İkisini de iyi çaldın. Ee?
Yani bir zahmet.
Nane yemedin mi?
<laughs> Nane sen şimdi yemedin mi?
Şey yok mu ya, kit falan?
Ben basıyorum bir tane ama var mı? Var.
Atsana öyle. Enerji var mı?
otuz mermi. Fazla fazla yeter kardeş bize.
Abi içeride meklerin içinde.
Biliyor musun? Hala çıkmadı adam ya. Deli etti beni. Deli ettin la beni. Uuu, çık la. Ben gidiyorum.
Abi snipi var, gitmesek mi?
E, bizim de sisimiz var.
Abi headshot dedi, koş.
Nerede adam?
İçeride. Meklerin içi.
Onun arka arka.
Arka nerede? Neresi lan?
Ne bileyim ya. Ha ha yukarı yukarı. En üst.
Bakmaya çalışıyorum.
Evet lan.
Gördüm. Aldım kellesini.
Of be, adam pusmuş ya.
Gelebildin mi? Sisim de var, attım buraya. Dur.
Lan bot bot bot.
Dur. Hmm.
Lan botla mı savaşıyorsun?
Abi vuracaklar şimdi.
Ee?
Botu değil beni.
Kit var mı? Bende var.
Kitim yok. Eve girmemiz lazım.
Üst taraftaki adam lootu lazım bize.
Abi yok mu bir tane daha? Molotof attım oraya.
Furkan e-sporcu vurdum.
Helal. Var mı başka bir?
Lan lan lan. Ananı sikeyim artık ya Furkan.
Abi. Oy. S T G'yi vurdum, S T G'yi.
Hadi be.
Bu arada öyle bir sprey attım ki M yedi dört X kimse atamaz benden başka öyle bir sprey.
<laughs> Kit var mı?
Sprey değil de yani refleksti bir tık. Yok abi. Ben de kit ne arar?
Ya ama yeter ya. En üst, en üstteki adama baktın mı?
dokuz kilim var benim bu arada. Bakmadım.
Furkan belamı.
Sal onu bana, sal.
Sağ mı sol mu lan?
Sal. Ha orada bak. Oğlum nereye salmış lan bu loot'unu?
Bu arada bu loot da bebek gibiymiş he.
Bir yere salmış ama nereye? Lan motor.
Nerede?
Abi kovalayayım mı, ne yapayım, gel.
Tamam beni al, beni al.
Vurursun.
Bir tane mi?
Hayır, iki iki atla. Bak orada.
Lan tamam, sakin ol.
Taşta.
Tam üst, üstünü al.
Üstünü alıyor.
Tam bitti.
Bu kadar da kolay olmaması lazım ya.
Ya bu kadar basit olmayın ya.
Sağdakini sen al.
Ce- Allah'ın cezaları video çekiyoruz ya. Bir tık zorlayın Allah'ını seversen.
Abi iyi ki sağdakini al dedim.
Sağdaki nerede?
<laughs>
Sağdakini al diyor, işaret atsana.
Abi sağımda olması lazım değil mi? Neyse ya, buna da bak.
Etrafında dönüyorsun. Sağın neresi olduğunu ne bileyim. Diğeri nerede?
Gel şurada.
Alırsan sıçarım ağzını, bırak.
Sen bundan aldın oğlum.
Hepsini sen çektikten sonra geldim.
Zaten bir enerji bir şey aldık ya. Ağlama hemen.
Allah Allah.
beş elli altı var mı?
Bin ya beş elli altına sokuyor.
Hepsini sen aldın da.
yüz kırk tane var. Mi?
Evet. Helal abi, sonunda ağzına tüküreyim.
Aldım. <laughs> Sonunda alabildim.
<laughs> Var mı başka?
Büyük ihtimalle.
Bence de var da yani dikkat et, direkt loot'a da bakmazsın.
Araba geliyor.
Duydum.
Kit var mı? Var mı?
Kafa at, kafa attı. İki kişiler. Birini vurdu. Diğerini de vurdu. Bayıldı, bunlar da bayıldı. Oha, Mega Godzilla'sı var. Çektim ben onu.
Oy Mega Godzilla.
Lan.
Kit yok. Kit var mı? Tam bende varmış.
Setime bende var.
Bende varmış. Tam bas.
Full dolduran da var. İki tane.
Tam bir tane. Bastım lan. Allah Allah.
Abi nasıl gözüküyorum?
Mükemmelsin ya. Hayatımda böyle daha iyi gözüken bir insan görmedim.
Eyvallah yeni.
Bu arada güzel oynuyorsun gibisin he. Bak video çıkacak.
sekiz x'im var.
Oy alırım. Uzi'ye takacağım oğlum ya.
Vermem ki. Ucu kadar zaten.
He.
Hadi gidelim.
Bekle.
Lan.
Tamam. Amına sikerim.
Abi dikkat et.
Bana salsana, kilim yok.
Tamam hadi git önden.
Bot mu?
Değil değil. Arkandan geliyor.
Burada bir dayak izi.
Abi botmuş.
Bot amına koyayım.
Ne bileyim lan.
Kafaya vurmaz olaydım ya.
Gel arabaya dön. Ama burada daha sanki adam var ama arabasız arkadan geliyormuş gibi hissediyorum. Abi ses var.
Aa.
Atla. Araba geldi.
Yapıştır yapıştır, git git durma.
Lan.
Git la, sıkamam böyle, sıkamam.
Abi gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Öldüm bu arada.
Dur o zaman. Dur burada değil, burada değil.
Hayır, evlerde duracağım.
Tamam git dur. Tam burada da durabilirdim.
Lan. Abi adam. Abi dört kişiler.
Valla.
Büyük ihtimalle en az üç.
Tamam tamam.
Alırız.
Bak gelirken indirmemiz lazım birkaçını.
Kask bırakmadılar lan.
Ben bir güzel vurdum ona.
Oy baydım birini.
Tam tam sıkıntı yok. Ben de güzel vurdum. sekiz x var mı bu arada?
Var.
sekiz x alırım. Kullanmayacaksın.
Abi kill çekmeye çalışıyorum, bekle. Kullanmıyorum.
Bana işaret at, birlikte çekelim.
Abi ağacın yanına üç yüz yirmi beş çektim ben bir kill.
Helal helal helal.
Al.
Ver sekizi.
Attım.
A V M mi çıktı? Abi ağaç yanı. Oy bir tane yedim.
Düşme düşme bak. Emin ol oyununda.
Tamam ben cam basıyorum. Drop'un biraz ön taraflarındalar. Geldi. Aa buraya atladılar.
Arkadaki. Tam çok.
Nereye göstereceğimi şaşırdım ama.
Tam ben çektim çektim.
Hele. Bir takım mı temizledin? Ne oldu orada?
Hayır hayır hayır. Birini düşürdü, diğerini de ben aldım. Baygın da çektim, kill de çektim.
Hı. Başka var mı ağzına tüküreyim?
Furkan bunu nasıl çözeriz biliyor musun? Bomba atarak.
Bende bomba yok. O yüzden bunu çözemeyeceğiz.
Attım ben bir tane. Oraya ölmedi yani. Sol tarafta binadakinde.
Var var, bomba sesi geldi de senin bomba sesin de geliyor değil mi? Doğru.
Oyna ya. Gördün mü adamı?
Görmedim. Geleyim mi arkandan? Geliyor.
Ağaç. Çok yedi çok yedi öldü öldü.
Görmedim.
Sakin sakin.
Git koş önden al.
Gramda şansı yok. Sağ senin, sol benim.
Ben yat. Tamam.
Oy bebek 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 bebek.
Helal. Kaç kill? on üç mü?
Bende on üç var.
Bende de on üç var.
Helal lan bize. on üç on üç yirmi altı kill. Arkadaşlar video like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzun ne olsun, challenge malınç ne isterseniz yaparız biliyorsunuz yani, fark etmiyor bize. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki video görüşmek üzere, bay bay.